Herkese merhabalar. Nihal'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı, çok lezzetli, kat kat sadece iki yufkayla yapabileceğiniz, dilerseniz kıymalı, peynirli, patatesli, istediğiniz iç harcıyla yapabileceğiniz bir tava böreği tarifiyle geldim. Sizler de daha fazla bekletmeden hemen böreğimin yapımına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Böreğim için gerekli olan malzemeler: yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta ve bir tatlı kaşığı maya ekleyerek iyice karıştırıyorum. Karıştırdığım sıvı karışımın üzerine üç su bardağı dolusu un ekleyerek bir tatlı kaşığı tuzu ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar yoğurma kabında yoğuruyorum. Masamda e, toparlamaya çok gerek olmuyor. Çünkü zaten e, az hamur olduğu için hemen yoğurma kabında toparladım ve toplamda iki bezeye ayırarak bezelerimi şöyle bir servis tabağına alıp bir on dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Üzerinde bir dolap poşeti veya streçle kapatarak iyice hava almaması için şöyle kenarda bir on dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. on dakikanın sonunda böyle hamur mayalandı, kendini saldı. Şimdi e, oklava, dilerseniz oklava veya merdane ile hamur incelene kadar açıyorum. Hamurumu açarken e, diğer yandan da yüz gram kadar tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ ocağa alıp iyice tereyağı eriyene kadar, eriyip rengi durulana kadar eritiyorum. Bezemin açmasını böyle dilediğiniz kadar büyüklükte açabilirsiniz. Ne kadar ince açarsanız o kadar kat kat olur. Erittiğim tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyerek her tarafını iyice gelecek şekilde bolca yağlıyorum.
Yağladığım e, yufkamın üzerine şöyle dörde katlıyorum. Ve daha sonra bir uçtan başlayarak böyle bükerek sarıyorum. Ve ilk sardığım yufkayı yine servis tabağına alıp üzerini bir poşetle kapatıp diğerini açana kadar buzdolabında bekleteceğim. Diğer yufkamı da yine aynı şekilde oklava kullanarak böyle açıyorum. Ben yufkamı açmaya başlarken iki yüz gram, gram kadar kıyma, bir tane soğan, rendelenmiş soğan, tuz, karabiber ve birazcık da pul biber ekleyerek kıymamı da kavurdum. Kıyma da kenarda soğumaya bıraktım. İkinci yufkayı da yine aynı şekilde açtıktan sonra iyice her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Yine bir uçtan başlayarak bükerek e, ilk açtığım yufkamı yufkamla beraber bir on dakika kadar buzdolabında yağın donmasını bekleyeceğim. on dakikanın sonunda ilk açtığımı alıp şöyle kenardan içe doğru bastırarak yufkamı elimle genişletiyorum. Bu aşamada ben merdane kullandım ama dilerseniz oklavayla da açabilirsiniz. Açma işlemi bittikten sonra ben genişçe bir e, böyle bir tavam vardı. Tavanın tabanını yağladıktan sonra şöyle yufkamı içerisine atıp elimle iyice düzleştiriyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum kıymalı iç harcımı her tarafına gelecek şekilde iyice yayıyorum. Yaydığım iç harcının üzerine ben rendelenmiş kaşar peyniri ekledim biraz. Dilerseniz e, sade peynirli veya sade kıymalı veya ıspanaklı da yapabilirsiniz. Diğer yufkayı da yine aynı şekilde açtıktan sonra tavamın üzerine seriyorum.
Kenarlarını elinizde iyice yapışana kadar böyle bastırarak yapıştırıyorum. Çevirme aşamasında iç harcı boşalmaması için iyice bastırıyorum. Böreğimin yapımı gördüğünüz gibi oldukça kolay, herkesin rahatlıkla yapabileceği ve piştikten sonra da böyle kat kat yaprak yaprak ayrılan bir börek oldu. Tencerede kalan yağımı da yine fırçayla her tarafına gelecek şekilde üzerine sürdükten sonra şimdi kızartma işlemine geçebilirim. Kızartmak için ocağın büyük gözünü biraz kısık ateşte çevire çevire her tarafı kızarana kadar pişiriyorum. Her çevirdiğim katın da üzerini mutlaka bir fırçayla yağlıyorum. Böreğimizi e, kısık ateşte pişirmenizde fayda var. Çünkü böyle çok yüksek ateşte pişirirseniz böreğiniz bir anda pişer ve içi hamurlaşır. O yüzden kısık ateşte yavaş yavaş böyle çevire çevire kızartıyorum. O kadar güzel çıtır çıtır böyle yaprak yaprak bir börek oldu. Sizler bu aşamaya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyük bir yerlere gelebilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olarak, yorum yaparak, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. İnanıyorum ki sizlerin destekleriyle kanalımın büyük bir yerlere geleceğine canı gönülden inanıyorum. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Böreğimi ocaktan aldım. Kızarma işlemim bitti. Şöyle sıcak sıcak bir tanesini dilimleyip size göstermek istiyorum. Ben böyle üçgen dilimler halinde dilimledim. Dilerseniz farklı şekillerde de dilimleyebilirsiniz. Ve sıcak bir şekilde servis edin. İnanın kat kat yaprak yaprak herkesin sevebileceği bir börek oldu. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.